Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve Blue Estate Bölüm dört arkadaşlar. Biliyorum uzun zaman oldu. iki hafta galiba. iki haftadır çekmediğim bir seri. Uzak kaldık bu seriye ama hasret kaldık. Hep beraber şimdi devam ediyoruz bölüm dört ile. Hepinize iyi seyirler. En son e, mezarlıktaydık. E, ondan sonra şurası mezarlık kısmı, Bring Out the Dead diyor. Bundan sonra Tunnel of Murder. Ona geçiyoruz abi. Hep beraber izleyelim. Umarım bizi yine bol atraksiyonlu, bol şovlu e, şeyler bekliyordur.
Tony had hit a new low. Blue Estate was lost, and you could measure the Don's violent anger on the Richter scale.
Evet.
Tony took off to Jamaica to stay out of sight and away from L A.
Olanlar oldu. Paramızı da geri aldık sonunda.
Meanwhile, Kingpin brother Jimsick had brought his troops to war with the Italians.
Ha, bizi mezarlığa gömmüşlerdi. Evet, hatırladım. Mezarlığa gömmüşlerdi bizi abi.
The Don couldn't afford any more mistakes, so he called in an ex-Navy SEAL named Clarence to clean up Tony's mess.
Vallahi başımız belada o zaman. Onun içinden mi çıkacağız acaba?
Clarence didn't like the work, but his mother's house was underwater and the bank gave him twelve days to raise seventy-five large.
Bakacağız.
Clarence's best skill was war, and he'd gone to L A to find one that was hiring.
Bu kim la? Bu kim bu?
Clarence was a genius tactician, and he put together a flawless plan to lure Sick and his army into the sewers beneath L A, where he was gonna...
Tactician, evet. Çok zeki bir taktikçi adam diyor. Biz onunla oynayacağız galiba. Oo, farklı bir kişiyle oynuyoruz. Hadi canım.
And the Don's explosive expert, Massimo, had placed bombs all over the sewer system.
Saçlar düşmeyecek en azından. O bir artı o zaman.
All Clarence had to do was call out a preset coordinate, and Massimo's custom app would blow the bad guys into a hell of his own.
Hadi bakalım. E ne yapacağız? Hadi oğlum.
Well, they were dead.
Nereye gideceğini bilmiyor. Şaşırdı. Acaba sağa mı gitsem sola mı gitsem? Aha.
Right from his tablet, Massimo had complete control, not only of the explosives, but the tunnel's complete electrical system, and even the Wi-Fi.
Yine geri gidecek bence. Koş lan.
Clarence had planned for everything.
Oha lan. Tünelde Wi-Fi ve elektrik sistemi falan var diyor. Bayağı kapsamlı bir çalışma yapılmış o zaman burada. Sessiz gördüğünüz gibi. Bence bu e, Agent No
All right, Massimo, you got the piano? Play me a song.
Uh, hello?
sıfır sıfır yedi çift sıfır yedi modundayız.
Hello?
Detonate five B.
Splinter Cell modundayız bu bölümde.
Everyone's in position, including the boss himself.
Roger, Tango. Initiating five B through the extraction point.
Roger Tango. Bak, Wi-Fi mıdır bu, nedir?
Oscar Mike.
Yoksa bomba mı?
five B.
Patlatacak mıyız acaba?
Hey, hold up. Mauro, you see five B here?
Dört kişi mi geldi?
You gotta hit it now or we'll lose them.
Başka kimse yok mu?
Ah, uh, Jesus Christ, Lino.
Who is this?
Oh Jesus Christ.
Massimo?
Uh, hey, buddy.
Oh Jesus Christ.
Massimo's got his respect.
Crisis.
I'm Lino.
Crysis dört ne zaman gelecek acaba ya? Meet Lino. Tamam, Lino'yu bulacağız abi.
Over, Roger. We got five B in three, two.
No, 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 that's S B.
One. Patlatacak mı acaba?
S B.
S V mi? Evet, Mario. Lee'nin en iyi arkadaşını bulacakmışız şimdi de.
Where is Massimo? What did you do?
Ne oluyor lan üstün, üstümüze? Abo. Dur lan dur. Abi bir dur. Tamam, anladık olayı da. Bombaymış onlar ya. Reload yapalım.
Are they dead?
Ufaktan unutuyordum.
You closed the floodgates, you idiot!
Evet, koş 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 koş.
Put Massimo on the phone.
Yetişecek miyiz? Yetişeceğiz tabii ki de. Biz yetişmeyeceğiz de kim yetişecek abi?
Uh, I can fix this.
That's five B, right there.
Kim var orada? Oo!
We did it! Die, you sons of bitches!
Bize doğru gelecek sandım. Allah'tan gelmedi.
I said get me Massimo.
Ha, geliyorlar. Geliyor salaklar.
You killed nobody and trapped me in here with a whole sick army.
Hadi la ver, ver kontrol bana, ver, çok konuşma. Onlar da niye bana ateş etmiyor da duvara ateş ediyorlar, ben onu anlamadım.
That's what I go to in the army gang. The army bastards about.
Üstüne atlayacak.
What happened?
Hop.
Doc said allergic reaction.
Tabii.
To what?
Ha, az kalsa geç kalıyordum.
Honest to God, it didn't make no sense. The doc said dogs. There ain't no dogs working in the sewers.
Abi ne ara geldiniz siz ya? Aha, nere, nerene vurdum lan seni? Tuk diye bir mavi oldu.
Can you pinpoint the rest of the explosives?
Yeah, there's a bunch right behind you.
Nerede?
Danger close.
Abi bombalarla uğraşıyoruz biz tünel içinde.
It's a dead end behind me. Are you sure you know how to work that thing?
Of course, I'm sure it ain't rocket surgery. Here.
No, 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 Reno. That's so you can share it on Facebook.
Bak.
Right?
Abi karar verin ama. İki tane salakla uğraşıyoruz gördüğünüz gibi.
Yeah, there's three there behind the door right by you.
Got it.
Kilidine vurayım. Vurayım açılsın.
Door locked. Hold on.
American puppet, your days are gone forever.
Oba! O ne? O ne lan?
Shameful weapon.
Ah, çok şükür çalışmadı lan.
Another missile.
Oo, değiştirene kadar ben zaten hepsini alırım bunların. Al lan sen gelişine. Gelişine kurban. Ha, o tarafa doğru koşacaksın sandım.
Don't plan on the bombs from there.
Ha, ne bileyim ben.
You'll blow me up. Just point me at the next batch and I'll do the rest.
Kaç abi, hemen kaçalım. Hemen kaçalım buradan. Patlatacaklar burayı, uçuracaklar.
Massimo chose this section of the tunnels because it was supposed to be abandoned.
Give yourself to Hua.
But it looked like he wasn't the first guy to come up with that idea.
Kendini Hua'ya teslim et diyor.
Or guys, or cult.
on iki yirmi bir on iki.
Uh, yeah, I think this thing's busted, Clarence. Uh, where they just came from is all full up blinking dots or something.
Abi neler oluyor hiçbir fikrim yok şu anda. Vallahi kafayı yedi bizimki.
That's the sick gang, Einstein.
Bak geliyor.
Massimo wired heat sensors to track everyone's movements. That's how you can see me.
They went in another tunnel, but Triad's dots are still coming at you.
Hadi vuralım şunu ya.
If you shoot now, you might get them.
Evet. Acaba vurmasaydık ne olacaktı? Ben onu merak ediyorum. Vurmasa geçip gidecekler miydi? Acaba? Allah.
Huh. Them dots ain't moving no more.
Abi acayip can. Aa! Altın, altın ayıcık değil bir
Weird.
There's gotta be a bigger tunnel.
şey vardı orada. Bizim collectibles'lar vardı ya.
Can you get me there?
You got it, buddy. Just keep heading that way.
Abi collectibles vardı o kadar.
If I get bitten by a rat, we're gonna have words.
Come on, there's no rats in those sewers, Clarence.
Ha şurada şurada. Ha oley.
This ain't New York.
The tunnels weren't always abandoned.
Oley.
The Church of Hua was founded by a con man who saw a way to profit by manipulating the fears of the believers that the end of the world was coming on twelve twenty-one twelve.
Kim geliyor? Biri geliyor. Slow motion'a bağladı. Biri zıplayacak, uçacak, kaçacak. Biz mi uçacağız? Hayır. Arkadan mı gelecek birileri? Evet, on iki yirmi bir on iki. Kimse yok. Boşu boşuna heyecan yaptırdılar.
What in the hell?
O ne lan?
And they chose a remote section of L A's underground tunnels as their altar, like the Matrix.
Abi her yer bombayla kaplı. Niye böyle?
What's next?
All right, you're heading towards nine o'clock.
Devam et. Ne edeceğiz şimdi dedi.
The world was doomed, but the con man promised his cult that a god would come to carry them on his back to a new, better place.
ten o'clock, ten o'clock'a döndük. nine o'clock mı? E, can alalım abi. Can lazım. Hala biraz hızlan ya. Bu ne ya abicim? Bu ne? Çok yavaş ilerliyor bu bölüm.
Uh, okay, uh, nine fifteen?
Çok sıkıcı geldi bana ya.
Do you have any use at all?
I got feelings here.
Yeah, trade up for sense.
Abi böyle al lan, al lan. Uçun lan. Sizi bombayla uçuracağım. Senin kafanı uçuracağım.
I didn't pack the right gear for that work. I need a better gun.
Koş koş koş, daha hızlı koşman lazım. Hah tamam.
Massimo said he left a present for you. A real Should be like a crawl space, uh, over to the left.
Ulan senin kafanda ne vardı? Koruma mı vardı öyle?
Man, I hope you got a right answer in there somewhere.
Niye ölmedi bu salak bıyıklı ya? Bıyıklı abim. Ah ha ha. Vur vur, al al al. Abi nasıl alacaktık biz onu? Almam lazım. Almam lazım. Ha. Hele şükür. Al.
You kidding me? This the Civil War?
Allah al. Uhu. Evet, kovboy silahını aldık abi. Şimdi uçuracağız herkesi. Gelin lan, biriniz önüme gelin. Ha, geçtiler gittiler. Vuraydık daha iyiydi sanki. Arkalarından mı gideceğiz? Yok. Bunun mermisi tabii ki de sonsuza kadar. Oh shit gun. Oh shit gun. Atla la içeri. Çok kararsızmış bu adam ya.
This is no place to die.
Ölmek için bir yer değil diyor. Abi koşmayın üstüme ya. Gel gel. Ağzına burnuna tekmeyi. Hemen reload. Oo birden çıktı. Oo birden çıktı. Lan. Abi. Abi. Nişanım niye oradaydı? Öleceğim abi, canım çok az. Acayip az hem de. Abi can çok az. Can çok çok az. Can çok az. Can lazım. Oh. Ama yine de çok fazla bir can yoktu yani. Öl lan. Son kalanda slow motion yaptım ama neyse. Artık böyle. Artık atraksiyonu bol oynayacağız abi. Sakinlik yok.
Would choose to appear in a place with the largest number of chihuahuas in attendance.
Sakin oynadık bir cacık olmuyor. Yeter artık. Huva huva.
The followers stole and fed chihuahuas from all over Los Angeles.
Tanışalım şu huvayla. Evet, şunlardan topluyoruz gördüğünüz gibi.
They spread pheromones all over the sewers to attract more of them down onto the city.
Altın altın. Collectibles da bunlarmış bu bölümde.
Clarence had stepped in those pheromones and into the hearts of chihuahuas everywhere.
Ne var ya? Köpek var.
Stop humping my leg!
Ulan salak. <laughs> Dur şimdi göstereceğim size. Ya. Ben size dedim ama. Öl lan. Öl lan. Kıyhu. Gelmeyin bana. Abi orada mermi vardı ama. Mermi vardı. Ha, slow motion'muş o, mermi değilmiş. Tamam olsun, slow motion mu slow motion lazım olur. Abi ya.
Boom, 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 boom. Üçü de gitti. Üçü de paket. Evet, kilitliyorlar bizi.
Uh, there's no box without Laura having it.
Kim geliyor? Koşun lan, koşun üstüme. Gelin.
I mean, if you ain't too busy just lashing out yourself, though.
Hadi gel. Hadi, hadi gel.
I hate to screw up, but it's not your enemy.
Uçacaksın. Böyle uçacaksın. Bana doğru geliyorsun. Gidişini de bileceksin. Başka kimse yok mu? Evet, ikiniz beraber güle güle dedik. Evet, sana da güle güle. Bomba ne kadar çokmuş bu bölümde yalnız ya. Hah, mermi. Can, can yok mu? Can verin ba. Can da lazım. Yeşil, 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 yeşil ışığı aldık. Yeşil ışık abi. Kim geliyor lan? Büyük bir şey bekliyorum ben. Kocaman böyle. Adam gibi adam. Oh can. Hele şükür. Fullledik abi canı. Ne? Oh, sen misin lan kocaman bir şey dediğim? Sen değilmişsin. Vur, vur. Nasıl parmaklar hızlı gördünüz mü? Görmeniz lazımdı. Görmediyseniz de kaçırdınız. altmış F P S değil mi oyunun desteklediği? Evet, o altmış F P S'yi destekliyor.
The murals were commissioned from L A artist Jim Yofood and paid for with a freezer bag full of the valley's finest platinum kush.
Oyun çok güzel. altmış F P S'yi destekliyor olması güzel yani. Uçarkene gittin sen abi.
Come on, Jim.
Maalesef kusura bakma.
Where are you?
Gel. Oo, durun durun, size bu yetişecek. Size bu lazım. üç kişi için slow motion. Ben daha fazla bekliyordum ama neyse. Abi şu alttaki de var ya. Evet, gizlenelim. Çok tehlikeli oldular. <gasps> Atıp durma ya grenade. Salak şey. Oh. Oh, can lazım buralarda, can lazım abi. Ya köpek miymiş bu? Abi aşağı ateş etsene, ne yapıyorsun? Abi o köpeği alamadım ya.
I can smell you guys from here.
Oo, kimler var burada? Hadi çıkın. Vuramadık, vuramadık. Geçmiş olsun bize. Hemen reload yapalım. Abi silah sanırım değiştireceğim ya. Pistol daha iyiydi. Vuramadan gideceksiniz böyle işte. Hem zaten mermisi de yokmuş. Heh. Ah, can al.
Lee, tell me something good.
Tamam. Bir tane mermisi kalmıştı zaten.
Yeah, it's update.
İyi oldu. İsabet oldu.
Uh, we're professionals, Clarence, okay?
Böyle profesyonel gibi.
You gotta keep the equipment up to date.
Evet. Koşmadan gelin, koşmadan. Aa, önüme gelin. Abi grenade arkamda patlat değil mi? Hop, gizlene gizlene. Hop. At lan bir daha atsana. Geri sana vurayım. Ne oldu? Ne oldu? Başka kimler kaldı? Ah sen gittin. Sen yok. Nereye? Ah ah tutturamadım. Oradan uzaktan vuramıyor musun? İlla yaklaşman lazım. beş metremdir sizin atış mesafeniz. Oo, patlayabilir burası.
All right, all right, all right, all right. There's two ways to go, right? You definitely want to infiltrate the left one. Over.
Don't you leave me in the water again.
Sol tarafı seçeceksin diyor. Yine suya giriyor abi.
You and me have problems now.
Bir de adam gibi suda değil.
Trust me, it leads straight
Boklu su lan bu.
This is sewer
out of there.
Boklu su.
water. What is wrong with you?
Abi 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 kafalarında da bunların kasklar masklar var. Hayır hayır. Evet, oradakini de aldık, o köpeği de az önce alamamıştık.
Dead end. Dead end.
Dead end.
That ain't the left, Nino.
My left.
Boşluğa geldik.
You got it upside down.
Ee, bunlar çok kötü. Gözünüze gözünüze ışık tutuyorlar. Acayip göremiyorsun hiçbir yer. Hadi başka kim var?
I have high explosive power.
Ha, yine gizledi ışığını.
The sickness like they talk.
Obo. Yine mi gördün sen? Yine çalışmayacak. Yok, bu sefer çalıştı tabii ki de. Geçecek şimdi. Slow motion'da geliyor abi. Yine mi olmadı?
Why do you shame me, Wesley?
<laughs>
Fire! Kill him!
Evet. Komedi dedikleri bu. Hop. Can al. Can da fullledikten sonra içim rahat. Aha.
Off me.
Ay ya yeter artık. Köpek. Bak işte.
What's up those stairs?
That's the dead end, too. Looks like you gotta go through a real tight corridor there. See it?
Oo, shotgun'la vurdu lan yakın mesafeden. Biri çıkacak şuradan biliyorum ben. İçe banacağız abi suyun içine. Haydi, hadi girelim. Ya da şu.
I see it. Any targets ahead?
Uh, some red dots keep flickering around you. Watch your six, buddy.
Hele şükür.
Clarence was about to encounter the main altar of the Church of Hua.
Mouse'la yapılır o da. Klavyeyle yaptırdılar maalesef.
Cavernous tunnel, With an enormous golden sculpture of a glorious chihuahua.
Bu bölüm ben sevmedim ya. Nedense sıkıldım bu bölümde biraz. Baya yavaş ilerliyorlar. Atraksiyonu az.
What the hell is this place?
What the hell is this place?
Lena? Hello?
Hello?
Damn it.
Kimse yok mu? Hello? Hello, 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 hello. Köpeğe tapıyor bunlar. Abi senin kafana. Ah geçti grenade geçti. Can lazım yalnız bana. Geçsin bir daha geçsin. <laughs> Al. Can, can, can. Can. Can, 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 can. Can, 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 John, John. John, John. Sen şurada bir yerdeydin. Can. Can, aha, hay, hay, hay. Çok az canım var. Riske giremem. Alan sen nereden çıktın aşağıdan aşağı? Her yerden geliyorlar. Git git gir, geldiğin yöne doğru.
Keep this gun loaded, Clarence.
Abi. Oo az kalsın vuracaktı. Abi can yok mu ya? Gittin sen de. Ew. Başka kimler var? Can verin ya. Ha hele şükür ya. Cansız falan uğraştırıyorsunuz ben. Evet gitti ikisi de. Paketledik. Başka? Ah, ah, ah. Siz de kimsiniz lan? Burada bir slow motion verir insan ya. Hiçbir slow motion yok. Gerçi onlar da vuramadılar.
On the day of doom, the cult leader crossed over into his new world, Mexico, with all the gold.
Şarkılar güzel ama. Temizleyelim. Evet.
What's through this door?
Biraz diğer silahı da kullanalım. Mermisi bol.
Great.
Hemen reload. Abi ne biçim eller var adamın ya. Sana ne oluyor ya? Size ne oluyor? Size ne oluyor? Öl artık ya. Hala açıldı işte, geçiyoruz orada. Niye sonuna kadar açtırtıyorlar anlamadım. Üçü birden gitmez mi acaba ya? Sniper gibi.
Later, he was arrested by a couple of corrupt cops while on the run from members of the local cartel, while on the back of a donkey that wasn't feeling too well.
Gitti. Donkey monkey.
And the gold? Never was recovered.
Oo açık vurdu. Oo süper vurabildik.
Canımızdan can aldılar. Gel.
Shoot
Ağzına, burnuna tekmeyi koydum, vurdum gibi.
Where to now?
Hop kayboldu.
That's it. Just keep going.
Ceset kayboldu abi. Evet. Hop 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 hop, hayır. Dur dur vurayım onu. Dur vurayım. Silahını çıkar. Evet. Harikasın. Dur. Harikasın adamım. Sen niye duruyorsun? Huu. O orada ne var ya? Bir şey yokmuş. Yani bomba varmış.
Almost killed me.
Who got killed?
One more step and I'd be dead.
What kind of dead?
Bir adım daha ve ben ölüyordum dedi.
You better hope I don't make it out of here, Lino. You better sit there and start praying.
Buradan çık çıkmam için dua et, yoksa vallahi işin yaş dedi.
It's the right spot. You just put me two floors down from it.
Küfür ediyor. Az kalsın ölüyordum sizin yüzünüzden. Bir adım daha ve mezardaydım dedi. Birbirleri arasında küfürler mufurlar yani. Şuna geçelim abi.
What do I have to go through?
La yeter artık ya. Bu köpek de Allah hiç ölmüyor. Ne sapık köpekmiş. Çıkın la, içeri mi atsak kendimizi? Evet, slow motion time. Boo! Başka? Boo! Aboo! Yeah! Oo, iki tane vur. Biriyle dön. Gel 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 salak. Lan sen sen kimsin lan? Öl lan. Üstüme üstüme atlama. Nereye gidiyorsun? Ha tamam. Ben de dedim bu salak ne yapıyor böyle? Şurada bir yerde köpek vardı abi. Köpek gördüm ben. Evet. Slow motion alalım. Başka? Gel gel gel. Sen de görmedim değil. Oha lan, üstüme üstüme attı kendini salak. Abi gizlenemiyoruz da. Gizlenemiyoruz da. Vur vur. Vur canaz. Patlatsa mıydım yoksa altlarını ama fayda eder mi diye bilemedim o an. Evet, asansör. Al lan sana. Ama daha az puan veriyor ya bombayla patlatınca falan, öldürünce öyle. Ha şurada köpek, şurada. Tamam. Alamadım köpeği, alamadım. Gel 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 adam gel. Al lan sana. Alın size. Alın size de. Puanınıza sizin. Köpeğe bir daha dön. Uç. Uçman gerekiyordu zaten. Güzel. Tertemiz. Mis. Mis. Evet, hepsi etkilendi. Abi yine köpek, yine köpek, köpek, köpek. Aa! Yine köpeğe vuramadık.
Evet, ona gitti. Al sana da. Önceliğimiz köpek olsun ya. Son mermilerimiz. Bunları uçuralım tabii ki de. Hemen diğerine geçelim. Evet, uçtular. Başka? Başka isteyen? Başka isteyen?
Fight this whole war by myself.
Oo, yetiştim. Harika yetiştim hem de. Bu bu bu. Dur. Abi elinde kolunda ne var onların ya, mavi mavi. Ne oldu? En üste geldik. Sonra. Tamam, mermiyi de aldık. Başka? Kim var lan başka? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Hiku, kuku, kimse yok mu?
Oh, you killed my brother!
Abi yine köpek de geliyor. Bak bak, üstüne atalım, köpek onu şey yapsın.
It is your duty to serve me. This is our moment.
Al sana köpek. <laughs> Hiçbir köpek bu sahneyi yaparken e, hasar almamıştır diye mesaj gönderdi.
Good dog.
Homage. Oo, patladı işte. Öldü mü acaba? Bu sefer öldü mü o? Ölsün artık yani. Ölmediyse de ölsün lütfen. Çıkışı bulduk. Harika. Ama bu kadar basit mi olacak acaba? Tabii ki de olmayacak. Adam grenade'çiydi galiba. Atacaktı yani. Abi şunu döndürme olayını vallahi sinir etti beni ya.
Come on, I don't want to hurt you.
Yeter. Az önce attım seni ya. Nereden geliyorsun bu kadar? Hadi devam et. Durmadan devam et. Durmadan. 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 Durmadan.
Ah, we did it.
Geldik. Süper.
Oh, we did.
But ain't no blinking lights.
Ha, ben, biz yaptık dedi. Biz yaparız.
That's Yankee dead.
Tabii biz yaptık lan. Onlar değil.
Uh, did I tell him, Morrow?
Another missile.
I told you I'd get you out.
Missile'mış. Missile diyor.
He told you, Clarence.
A new unlock the new level yeah, hey! Evet arkadaşlar, bu bölümü de bitirmiş olduk. Best combo seksen bir diyor. Quick. Abi baya berbat oynadık. Yani shooting accuracy, atış isabetimiz en azından yüksek yine. Not shot hiç yapamıyoruz. sekizde sekiz mi topladık? Yeehaw! Ama tabii ki de dört yıldız üzerinden iki yıldız verdi genel anlamda. Evet arkadaşlar, burada Blue Estate bölüm dördü bitirmiş durumdayız. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki harika videolarda görüşene dek hoşça kalın ve tabii ki de benimle kalın.